Vallahi tek başına akşama kadar uğraştım. Son düzenleme yaptım kedi yuvaları için. Gerçi 3 senedir hep son düzenleme diyorum ama <laughs> her seferinde bir şey çıkıyor. Ya o da kedilerin iyiliği için. Niye? Tamam, köpeklerden korunması için yapıyoruz ama yağmur çamurdan da korunsunlar. Mesela şurada şu brandanın altında yuvalarımız var. Kediler ıslanmasın diye. Yazın mama ve sularını şuraya bırakıyorum ama kışın mama ve suları şu, bak deli olan hay deli olan hay, şuraya bırakacağım. Mamalar da ıslanmasın tabii ki. Kediler de ıslanmadan yesinler diye. Yukarı çıkarlarsa yukarıda da şöyle bir şey var. İkinci katımız var. Orada da yuvalar var. Elimden gelince bir şeyler yaptım işte. Sonra tabii şurada dikenli çalılar var. Vallahi buraya emekli emekliye girdim. Şurada brandayı görüyorsunuz. Onun altında da 3 tane büyük yuva var. Yine o da aynı şekilde kediler ıslanmasın diye yuvaları brandayla kapladım. İçinde minderler falan var. Güzel güzel yatsın uyusunlar. Sadece onun için de yapmadım. Niye ayrı ayrı yaptım? Bitişik yapabilirdim ama kediler anlaşamıyorlar, dövüşüyorlar. O yüzden isteyen orada yatsın. İsteyen bu tarafta yatsın. Şöyle burada kamufle falan da yaptım. Bundan iyisi can sağlığı, daha ne olsun. Kedi ormanı yaptım resmen. Arka bahçede de ağaç üstünde bir tane yuvamız var. Evet, yanlış duymadınız. Ağacın üstüne yuva yapmıştım. Tabi buraya gelmek kolay olmadı. Önce işte klasik plastik yuvalar denedik. Olmadı. Plastik yuvalar rüzgar uçurdu gitti. Biraz daha ağır yuvalar koyduk yerlere. Bu sefer köpekler yuvalarda kediler mahvettiler. Ondan sonra ağacın üstüne yaptım ben 3,5-4 sene falan önce. Ondan sonra da başka bir fikir gelişti. Madem dedim ağacın üstüne yapıyorum dedim. Ağacın etrafında çevireyim dedim. Ağacın etrafını çevirdim. Yine böyle bir güzel bir sistem yaptım. Bu sefer de yukarıdan aşağı sigara falan atanlar oldu. O yüzden yuvayı şu ileride bir yere taşıdım. Sitenin girişi çok göz önünde falan dediler. Oradan taşıdım otoparkın oraya. Yine o da işte diğer girişti. Orada da millet mırın kırın etti. Giriş falan filan diye.
En son buraya taşıdım. Geçen sene. Bura biraz daha iyi. Şöyle büyük bir çam ağacı var. Şöyle salkım söğüt gibi bayağı bir aşağı doğru eğilerek her tarafı kapatmış çam ağacı. Ihlamur ağacı var. İğde ağaçları falan var. Şurada bir tane daha çam ağacı var. Yabani sarmaşık var. Onların arasına yuvaları getirdim. Etrafında şöyle de çevirdim. Bugün de sadece ne yaptım? Diğer yuvalar şuradaydı. Şu dip tarafa taşıdım. Çünkü kediler dövüşüyor. Yakın yerlerde uyumuyorlar. O yüzden bir kısmı burada, biri burada, bir kısmı da orada, diğeri de zaten ağacın üstünde. Heh, şimdi dövüşmeden isteyen istediği yerde yatsın. Sabahtan beri uğraşıyorum. Ellerim falan hep yara bere içinde oldu. Yorulduğumuz tabii cabası. Kimse de yardım etmiyor. Tek başımıza yaptık bunları. Boşuna alfa kurt demiyorlar. <laughs> Mahallede adımız alfa kurta çıktı. Desinler abi. Hayvanlar için elimden ne geliyorsa yaparım ben. Yine de yapmaya devam edeceğim. İlerleyen zamanlarda inşallah daha iyisini yaparım. Şimdilik benden bu kadar.